Evet.
Evet.
Yani geçen seneki yıllık izin devretmeyecekse ya da sisteme yansıtılmayacaksa bunu almayabilirim. Çünkü Şubat duyurulsun hocam.
112 Acil Çağrı Merkezimiz bilindiği gibi 2021 yılında Haziran ayında hizmete girdi. Bu tarihten sonra bütün acil çağrı numaraları 112 numarası adı altında hizmet vermeye başladı. O günden bugüne yaklaşık 1 milyon çağrı aldık. Aldığımız çağrı sayısı günlük 1000 civarında. 2023 yılı içinde de yaklaşık 370 bin çağrı aldık. Biz bu çağrıları alırken halkımıza hizmet yolunda özellikle bir anlayış içinde bulunuyoruz. Ancak gelen günlük 1000 çağrının önemli bir kısmı maalesef gereksiz çağrı olarak nitelendirebileceğimiz çağrılar. Onun için halkımızdan özellikle şunu rica ediyoruz. Lütfen sadece acil çağrılar için bizi arayın ki bizim anlayışımızda her çağrı bir can. O nedenle lütfen gereksiz çağrılarla bizi meşgul etmeyin. Şu ana kadar ilginç çağrılar alabiliyoruz. Maalesef kedisi için otopsi isteyen vatandaşımız da oluyor. Tabii ki biz her türlü hizmet için hazırız ama sadece acil çağrılar lütfen.
Acil Çağrı Merkezi.